Hayırlı akşamlar. Can canlar. Evet.
Benim
Hazırlıklar başladı. <clears throat>
hiç iştahım yok. Hiç.
Hiç iştahın yok mu senin bebeğim? Halıları topluyorum. Çünkü yıkamaya yollayacağım. Öbür adrese gelecek. Temizlik, temizlik, temizlik. Bayağı kullandım bu halıları. Ben neler kullanıyorum neler bir bilseniz. Oy. Burada kim çıkartmış bunu burada? Bal Yavuz'um. Bak.
Anne. Annem hep bana
Yavuz tableti kaybetti ya. Tableti bulamıyoruz evde. Yanlışlıkla çöpe mi gitti? Ne yaptı bilmiyoruz. Vallahi. Evet. Şimdi burada da vardı antika halılarım. Heh. Bunları da vereceğim. Ay. Temiz temiz olsun ya. Silmeyle falan olmaz bu iş. Allah. Heh. Ay. Ay yoruldum inanın ki. Ay. Evet, bunu da alacağım. Sünger yıkıyorlar mı acaba? Sünger yıkayan yer var mı acaba?
Yıkılabilir.
Vallahi. Nereye kardeş?
Nereye gidebilirim?
Pancar toplamaya nereye gideceğim başka?
Pazara gideceğim.
<laughs>
Ben gidiyorum oğlum.
Şu temizdi aslında ama onu da vereyim.
Sen gelme değil mi?
Ay.
Tarım lazım. Tarım lazım.
Tamam. Bunu da kullanmıştım. Ben neler kullanıyorum bir bilseniz. Evet. Çamaşırları toplayalım. Heh. Kurutmada hep kırışıyor ya. Bir de düşürürsek şimdi tamam. Nanayı yedik. Biraz nemli kalmış sanki şurası. Neyse orayı dışarı bırakayım da. Heh. Mandal gördüm içinde. Ben bunları da kullandım ha. Çok kullandım bunları. Ben neler kullanıyorum. Birazdan söyleyeceğim. Heh. Ne kancıklar düştü benim şansıma. O kadar çoksunuz ki say say bitmedi. Niz. Benden niye uğraşırlar acaba? Vallahi sırf böyle tuhaf insanlar ya.
Ay. Oh Allah. Valla kollarımda derman kalmadı inanın. Bunu bırakayım da geleyim ya. Durun siz burada. Efendim paşa. Efendim yavrum. Oy. Oy. Şu tüpü görüyor musunuz tüpü? Bak orada duruyor. Ben o tüpü de çok kullandım biliyor musunuz? Kullanıcıyım ben ya. Ay, şu stili ne kadar kullandım. Kovayı ne kadar kullandım. Şu baltayı, keseri ne kadar kullandım. Şimdi yine kullanacağım bakın. Şunları bile kullandım ben ya yumurtalarına bak. Bak bu horoz da aynı benim gibi. Bu var ya az yavşak değil. Bu da tavukları kullanıyor. Heh. Bak hadi yürüyün bakayım. Oy. Kimsin? Kimsin sen? Ne ararsın oralarda? Bak. Yatıyorlar orada, serin yeri bulmuşlar da bak. Allah, Allah, Allah kaçıyor, canı varmış da. <laughs> Allah'ım çok tatlılar çok. Allah korusun burada suya düşerlerse vallahi ölürler ha. Tövbe tövbe. Ta oradan keçilerin olduğu yerden buraya gelmişler. Riskli. Sesim geliyor ama. Şimdi demiştim ben bunları kullanıyorum diye, yine kullanacağım. Şimdi Sevim diye bir tane yaratık meymenetsiz abimin şeyine yorum yapmış. Ben yeni duymuş bir de. Aa kız niye geç kaldın sen? Kız bu haber kaçırılır mı? Manyak. Ben eroin kullanıyormuşum. Kullanıyorum. Yeni duymuş ya, şaşırdım bak. Dillere destan kullandığımı nasıl sen şimdi yeni duydun yani? Çok şaşırmış ama o da pişman yani kaçırdığına böyle bir haberi.
Eroin kullanıyormuşum. Şarap içiyormuşum. Kocam da şarapçı. Sen bunları canım niye öğrenmedin ya? Bak öğrenmen gereken şeyler bunlardı aslında hayatta. Yani güzel yaşaman için böyle haberlerden haberdar olman lazımdı yani. Ama bak çok şey kaçırmışsın sen ya. Yaşadım sayma ya. Vallahi Sevim üzdün beni bak. Ya nasıl öğrenmezsin sen ya? Bak vallahi üzüldüm şimdi, beni üzdün ya. Kocamın şeyi... Ya sen niye kaçırdın canım? Ya bak. Niye kaçırıyorsun ya? Ağaçta hiç alma yok ya la. Alma ağacının dibindeyim ben de. Ben kullanırım. Ben para verip alıyorum ya. Paramı kullanıyorum. Yani böyle. Ama canım dikkat et bak. En kötüsü ne biliyor musun? Vallahi. Bak bu hayatta en kötü şey ne biliyor musun? Onlar kötü değil. Onlarla kullanan kişi kendine zarar verir. Ama dikkat et valla seni çok kötü kullanmışlar. Yani en kötü şey insan kullanmaktır. Anlıyor musun beni canım? Ya. Yani kullanılmışsın, kullanılıyorsun. En azından ben gerçekten topluma aykırı bir şey yapmıyorum. Yani insan kullanmıyorum canım. Duydun mu? Bak ne kaldı sana? Sana kalan bu. Benimle uğraşma. Gördün? Al. Güle güle kullan. Bak ben bana ait şeyleri kullanıyorum yani. Anladın mı? He yavrum. Bakayım kim aramış beni? Ver. Ha, aç aç. Alo. Ver ver ver. Şuradan veriyorum. Geldin mi? Burada. He, buradalar mı şimdi? Dur tamam. Ya işte öyle kızlar.
Boş boş yaşıyorsunuz siz de ha. Bilmiyordunuz değil mi siz? Bak. Öğrenin, öğrenin bu önemli bilgileri. Öğrenin, öğrenin. Aziz Allah. Bize zaten toplum olarak böyle bilgiler önemli.
Ezan okunuyor diye konuşmuyorum. Ne oldu la? Ne oldu? Ne seyrediyorsun? Efendim? Halı yıkama geldi, araba çıkmıyor. Şimdi bunları omuzumda indireceğim aşağıya. Ay.
Şunun içine koy, sürtek gidip götürelim.
Neyi?
Şöyle sürtelim, sen bir yana tut ben bir yana.
O yırtılır kuzum.
Yırtılmaz ya.
Yırtılır yırtılır dur. Şöyle sen. Çocuk var sende de.
Ben alırım alırım. Bunları ben alırım, sen git. Sen, ya ben alırım.
Yo yo nasıl getireceksin? Hayır ağır bunları kuzum.
Alırım aşkım, alırım.
Ver ver. Tamam hafif ver kalsın. Çocuklar nasıl alacaksın? Ver.
Hafif iyi.
Hah, bu hafif. Ama öbürleri ağır.
Bunu vermeye gerek yok.
Yok onu vermeye gerek yok ya. Oy.
Of. Kızım. Bak kızım. Aha anam gidiyor.
Telefon da çalıyor arkamdan. Yazın bile araba çıkmıyor buraya. Kışın çıkar mı?
İnerken bile zor be. Ana. Anne beni duymuyor. Orada bekleseler keşke.
Ha?
Oo.
Çek çek.
Çekiyorum aşkım. Ta orada da.
Aşağı inme istersen.
Geleyim. Çeke çeke geliyorum.
Gelsene lan yukarı. Bunlar bana mı hizmet veriyor? Ben bunlara mı bilmiyorum.
Dayım aşağıda mı?
He, tarlada o.
Allah. Nasıl görünüyor? Uf. Yoruldu. Kapatmadım kapatmadım, açık. Açık aşkım.
Tamam hadi.
Hadi yürü yürü.
Açık olsun.
Yoruldu. Domates gibi oldu. Bir de bunun çıkışı var. Bari bahçeden bir şeyler alıp da çıkalım. <laughs> Allah.
Tamam.
Of.
Dur dur.
Allah.
Çocuk vurmuş gitmiş şantiyeye doğru.
Kim?
Onlar arıyordu 2 saat.
Ha.
Ha arkadaşlar duydu da telefon.
Ben de düşüyordum vallahi.
Aynen.
Çocukla, telefonla.
Allah korusun.
Ay iyi durdum.
Uy. Yağmur o kadar oymuş ki yolları bakın. Hep böyle ha bu yol. Ha.
Yukarısı böyle.
Aha.
Ben bile düşüyorum.
Bakın hele.
Araba ne
Ana. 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 Yavrum. Yavrum. Ana. Ay. Ay. Kız ayağını taş batır. Ay.
Ay. Abu kolay gelsin abu.
Ay. Ayağıma basma.
Abu kolay gelsin abu.
Ay.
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 Abım abım ne topladın?
Dedim beğenirse beğenir dedim. Beğenmezse dedim tavuklara veririz dedim. Pancarlara dedim.
Yok. Niye beğenmiyorum?
Ay.
Canım benim.
Yoruldum be.
Küçük domates yok, savaş sağ verecek.
Var var altta.
Var mı?
Var da altta.
Ay. Ay. Ay.
Yani, <laughs> vallahi dersin sen.
Bak nefesi vallahi ağzımızdan almıyoruz biz şu an.
Allah.
Ay. Ay.
Vallahi öyle.
Ay.
Ben şuraya yol olsaydı ya yine durulurdu.
Ya işte böyle.
Evet kafaya.
Bu millet, size buradan sesleniyorum Allah rızası için. Gidin bir kitap okuyun ya. Gidin spor yapın, spor. Kitap okuyun, beyninizi geliştirin. Beyinsizler, benimle uğraşmayın ya. Tamam. En azından en tehlikelisi insan kullanmak dediğim gibi. Ben insan kullanmıyorum. Ben bana ait olan şeyleri kullanıyorum.
Bak. Bak biz bunu kullanıyoruz. Güzel kafa yapıyor ha. Oh bunu bir yiyorum var ya.
Beyinsizleşme ya. Allah rızası için bir gidin ya. Bir defolun ya. Pislikler ya. Yürü gidin ya. Git kendine faydalı bir şeyler yap aptal.
Ne ki? Hayır para veriyorlarsa da bize de söyle yani.
Ha.
<laughs> Bak Allah'ın verdiği nimet bu. Ya.
Pislik.
Allah Allah havale
Onlar ona da bahane bulur.
Bak bunu Allah yarattı bak.
edeceksin öyle insanlara.
Allah'a havale ediyorum zaten ya.
Yani bana da demedim sana kalmadı. Hala yine benim sayfama yorum yapmayın Semoş hakkında.
Senin şeyini.
Eğer yiyorsa bunun sayfasına yorum yapın. Bu cesaretiniz varsa
Ya yiyorsa yer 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 canım, karşıma gelsinler.
Hadi gelin bak biz buradayız.
Ben yorum istemiyorum ki. Çık karşıma. Gel yanıma şöyle otur konuşalım, sor bana. De ki sen eroin mi kullanıyorsun de.
İnsanlar konuşa konuşa.
Vallahi seni alnından öperim ya.
Gel buyur.
bir tane
Artık sonrasında ne olur garanti veremiyorum tabii ki. Ya gel, varsa delikanlıysan gel vallahi karşıma gel. Bak çağırıyorum ya. Sen çağır ben geleyim. Gelirim yani, gerçekten gelirim.
Evet davet de bekliyoruz. Davet de ediyoruz.
Yeter ki dürüst ol yani, mert ol.
Kötü olma.
Evet.
Okey. Ben sizleri öpüyorum.
Olma.
Değerli izleyicilerim, arkadaşlarım, dostlarım. Ben sizleri öpüyorum. Böyle ya pislikler her yerde var ya. Olacaklar da.
Anayımı 100.000 yapalım, hadi 100.000'de geçelim, coşalım.
Ben bir tane yorum sabitledim.
Biliyorum, onu söylüyorum işte.
Evet.
Hı.
Onu söylüyorum. Allah'a emanet olun değerli dostlar. Dua edin bana kolaylık versin Allah'ım. Böyle halıları yıkamaya verdim. Diğer adrese gelecek. Buraya gelmeyecek.
Annemle uğraşanın iki yakası bir araya gelmesin.
Gelmesin. Allah beter etsin.
Rabbim getirmesin.
Semoş
Alma
Çoluğunuz çocuğunuz
yapmışlar kalmış.
mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
var. Madde kullananlar da arkadaş kurbanı oluyor, şu oluyor. Allah çocuklarımızı, evlatlarımızı korusun.
Amin.
Onlar da ananın çocuğu, şeyin çocuğu.
Bunu niye sen böyle keyif alıcısına yazıyorsun oraya? Aptal.
Yani kim söylediyse ismini de versin ki
Gerizekalı karga beyinli. Kargalar bile ne kadar.
Akıllı kargalar.
biz onu ona göre değerlendirme yaparız.
Hayvanların ismini de kullanmak istemiyorum.
Kargaya ben ekmek verdim, peşime
Gerçekten onlar.
Ha, hayvanlar harika ya.
geldiler bir sürü.
Hayvanlar kadar sadık olsalar insan.
Aynen. Zeki.
Tabii.
Bunlar daha zeki vallahi.
Neyse Allah'a emanet olun.
Evet, bol desteklerinizi bekliyoruz.
Şimdi tempoya devam eve gidince.
He.
Hadi bakalım. Çevrenize, sevdiklerinizi bize önerin. Bay bay.